Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nisan ayında okuyacağım kitapları size tanıtmak istiyorum. Yaklaşık dokuz tane filan kitap seçtim. Umarım bu ayda bol bol kitap okuyabileceğim bir ay olur. Mart ayı çok yoğun geçmişti benim için. Bu ayda biraz daha kalın kitaplar seçtim açıkçası. İnşallah ruh halim kaldırır. Ee, bazen insanın ruh hali hiç kaldırmıyor. Mesela şu anda tam bir reading slump'tayım. Aslında en sevdiğim kitaplardan bir tanesini okuyorum. Daha doğrusu okuyamıyorum. Yani gitmiyor resmen. dört Nisan oldu, hala aynı kitaptayım. Dön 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 bir türlü içine giremedim ki inanılmaz güzel akıyor. Kitap da çok güzel gidiyor. Bazen reading slump'a hepimiz giriyoruz herhalde. Şu anda Altın Oğul'u okuyorum. üç yüzüncü sayfasında falanım. E, Nisan ayında okuyacağım ilk kitaplardan biri Altın Oğul, yani bitireceğim kitaplardan biri diyebilirim. E, kitap şu anda iyi gidiyor. Gayet e, keyifli. Hikaye tam gaz sürükleyici bir şekilde devam ediyor. Kitap hiç sıkıcı değil. Hatta biraz daha hızlanıyor diyebilirim. Politik anlamda daha fazla yoğunlaşıyor. Politik yoğunluk daha fazla. En çok da Darrow'u ve Kısrak'ı bol bol görebilmek hoşuma gidiyor. Kitap şu anda süper. Bitirdiğim zaman da Sabah Yıldızı'nı da bu arada bitirmeyi düşünüyorum. Onu da Nisan ayında okumak istediğim kitaplar arasında dahil ettim. Ama şunu söyleyeyim, Sabah Yıldızı'na Altınoğlu'ndan sonra hemen geçmeyi düşünmüyorum. Eğer böyle inanılmaz heyecanlı, böyle hemen elime almak isteyeceğim bir şekilde bitmezse hemen Sabah Yıldızı'na geçmeyi düşünmüyorum. Böyle biraz daha kanalımda tanıtmak istediğim kitaplardan bir tanesini seçip hemen okumak istiyorum. Yeşim Şehri kitabına, Fonda Lee'nin Yeşim Şehri kitabına şu anda çok hype'landım. İnanılmaz heyecanlıyım nedense. Yeni aldım aslında. Biraz daha böyle mafya ailelerinin içine dahil olduğu bir fantastik kitapmış. Hiç bu temada bir, bu konularda bir kitap okumamıştım. Urban Fantasy diye geçiyor. Yani günümüzde geçiyor. Günümüzde yakın bir tarihte geçiyor bildiğim kadarıyla. Daha böyle aile savaşlarının, politik savaşların, mafyaların, gangsterların olduğu bir kitap olduğu söyleniyor. Çok heyecanlıyım. Herkes de çok beğenmiş. iki bin on sekiz yılında en iyi kitap ödülünü de almış. Hemen ona başlamak istiyorum Altınoğlu'dan sonra. Çok heyecanlandım. Sonra da belki tekrardan Sabah Yıldızı'na geçip o seriyi bitirip kanalımda da toplam bir seri yorumu şeklinde seri incelemesi yapabilirim. Onun dışında Madeline Miller'ın Ben Kirkes'ini aldım. Çünkü Achilles'ın şarkısını çok sevmiştim. Daha doğrusu Madeline Miller'ın yazarlığını çok sevmiştim. Ben Kirke'de zaten biliyorsunuz şu anda hep en çok satanlar listesinde birinci sırada. Her yerde görebilirsiniz yani. Çok da fazla okunduğu ve merak edildiği için ben de merak ediyorum. Konusunu merak ediyorum. Hemen hızlıca okuyup size tanıtmak istiyorum. Anladığım kadarıyla kitap Aelos cadısı Kirke'yi anlatıyormuş. Helios kızı Kirke'yi. Galiba cadıymış, büyü yapabiliyormuş. E, biliyorsunuz bunlar zaten mitolojik kitaplar. Madeline Miller daha çok mitolojik kitaplar yazıyor. Achilles'un hikayesini anlatmıştı Achilles'un şarkısında da.
Burada da Kirke'yi izleyeceğiz. Ben açıkçası mitolojiyle böyle inanılmaz ilgili değilim. Kirke'yi de bilmiyorum, hiç hayat hikayesini de bilmiyorum. Onu biraz daha böyle romanlaştırıp hikayeleştiriyor Madeline Miller. Hem hikayesini bilmiyorum, hikayesini öğrenmek istiyorum. Hem de Madeline Miller'ın dillerini ve anlatma şeklini çok sevdiğim için açıkçası ben Kirke için de heyecanlıyım ve bu kadar en çok satanlar listesinin en üstünde olduğu için sürekli açıkçası merak da ettim. Bu kanalda da muhtemelen hemen yayınlarım. Çünkü çok fazla okunduğu ve çok fazla merak edildiği için benim yorumlarımla da bu konuda katkıda bulunmak istiyorum YouTube'a. Okumak istediğim bir diğer kitap hiç fantastik ve bilim kurgu değil. Ben Agatha Christie çok severim. on Küçük Zenci galiba Agatha Christie'nin en ünlü romanlarından bir tanesiymiş. Konusunu bilmiyorum ama Agatha Christie biliyorsunuz polisiye romanları yazar. Böyle kafamı dağıtmak için araya da bir Agatha Christie romanı sıkıştırmayı düşünüyorum. Onu da yeni aldım. Herhalde biraz da ince bir roman. Onu hızlı bir şekilde okurum diye düşünüyorum. Eğer beğenirsem, böyle kanalda incelemeye değer bulursam muhtemelen onu da yayınlarım. Agatha Christie zaten çok seviyorum. Polisiye ve gizem en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Onu da incelemek isterim eğer gerçekten incelemeye değer bulursam. Bu ay kesinlikle bir Brandon Sanderson kitabı okuyacağım. Ama Savaş Kıranı mı, Kralların Yolu kitabına mı başlarım bilmiyorum. Bu kanalda yakın zamanda okumaktan çekindiğim kitaplar listesi de yapmayı düşünüyorum. Brandon Sanderson'ın Kralların Yolu kitabı da bu kitaplardan bir tanesi kesinlikle. E, inanılmaz heyecanlı olduğum halde bir türlü gözüm yemedi açıkçası. Okumaktan çekindiğim kitaplardan bir tanesi. Böyle o kadar kalın ki şurada bir yerde görebilirsiniz. Şu iki kitap biliyorsunuz tek kitap. Bu da ikinci kitabı. Onu da aldım. Ama gördüğünüz gibi o kadar kalınlar ki başlamaya böyle çok çekiniyorum. Ama bu ay başlamayı düşünüyorum artık kalın bir kitaba, kalın bir seriye. Eğer başlarsam ve bitirebilirsem onu da kanalımda yayınlamayı düşünüyorum. Zaten Brandon Sanderson hayranıyım. Böyle kafam yoğun olursa ve okuyamayacağım bir durumda olursa Brandon Sanderson'ın Savaşkıran kitabına başlamayı düşünüyorum. Savaşkıran bir fantastik kitap yine. Brandon Sanderson fantastik yazıyor daha çok. Bilim kurgu romanları da var. Savaş Kıran'ın özelliği tek kitap olması. Yani bir seri değil. Dolayısıyla hızlıca kalın da olsa okunabilir. Eğer böyle tek kitap arayışındaysanız, seri kitap okumak istemiyorsanız onu okuyabilirsiniz. Ama dediğim gibi daha okumadım. Onun için önerip önermeyeceğimi de bilmiyorum. Eğer okursam ve beğenirsem onu da incelemeyi düşünürüm. Brandon Sanderson'ın bütün kitaplarını incelemeyi düşünürüm zaten. O yüzden onu da muhtemelen incelerim. Okumak istediğim bir diğer kitap Bıçağın Kendisi kitabı. Zaten bu kanalda bol bol Bıçağın Kendisi'nden bahsetmiştim. İnanılmaz karakter odaklı, daha böyle grimdark bir kitap. Joe Abercrombie'nin bir kitabı. Joe Abercrombie'ye bir giriş yapmak istiyorum artık. Çolak Kral falan da daha yeni basıldı. Onları da okumak istiyorum çünkü. Eğer Joe, Joe Abercrombie'yi sevip sevmeyeceğimi anlamalıyım ki artık onlara da çünkü böyle uzaktan uzaktan heyecanlanıyorum. Bıçağın Kendisini okuyup ikinci kitabı da var. Eğer beğenirsem ikinci kitabını da okuyup artık Joe Abercrombie'nin diğer kitaplarına geçiş yapmak istiyorum.
Eğer böyle Grimdark seviyorsanız, yani daha böyle koyu gri karakterlerin, daha böyle kötü karakterlerin anlatıldığı kitapları seviyorsanız, sürekli söylüyorum Grimdark bilmeyenler olabilir diye, daha böyle Game of Thrones vari karakterler gibi düşünebilirsiniz. İçinde böyle sadece kahramanların, iyi karakterlerin olmadığı kitaplara ve daha böyle karanlık evrenlerin olduğu kitaplara Grimdark deniyor. E, Grimdark Fantastic deniyor. Joe Abercrombie'nin Bıçağın Kendisi de o romanlardan bir tanesi. Kötü karakterler, çok kötü karakterlerin anlatıldığını biliyorum. İnanılmaz karakter odaklı olduğunu biliyorum. Ben okumak konusunda çok heyecanlıyım çünkü devamlı YouTube'da, Booktuber'larda bunu görüyorum. Joe Abercrombie'nin First Law serisini, bizdeki adı Kadim Kanunlar'dı galiba. Kadim Kanunlar serisini devamlı görüp görüp duruyorum. Allah'ım neymiş bu kitap diye merakımdan içim içimi yiyor. Fonda Lee'nin kitabını okuyacağım, Yeşim Şehri'ni, ya da Bıçağın Kendisini okuyacağım. İkisinden birisini hemen Altın Oğul'dan sonra okumayı düşünüyorum. Hangisi olacağına daha karar veremedim. Okumayı düşündüğüm kitaplar bu şekildeydi. Umarım daha fazla kitap okuyabilirim. Bazen daha da az olabiliyor. Şu an reading slump'tayım. Eğer bütün ay böyle giderse çok kötü olur yani. Eğer böyle çok da açılırsam daha da fazla dokuz, on, on iki okuyabilirim. Ama kalın kitaplar daha var genelde bu ay çoğunlukla. Ne olacağı da belli olmaz. Ee, okumak istediğim kitaplar bu şekildeydi. Sizin bana önermek istediğiniz fantastik ve bilim kurgu kitapları, polisiye kitapları varsa aşağı yorum bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.